Ya bir boş yapma, kes. Son iki, üç beş kişisel özel eşyan vardı, topla. Çeneni kapat. Sende kalan ne varsa gereksiz bir at.
Mıskanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme. YouTube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme.
Gingerbread.
Bundan aylar önce e, elektronik sigara tanıtımı yapmaktan soruşturma geçirmiştim. Soruşturmanın sonucunda itiraz etmemize rağmen altmış üç bin iki yüz bir T L ceza yemiş bulunmaktayım. Çok inanılmaz saçma, inanılmaz saçma. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Yazık, gerçekten çok yazık. Ben onu nasıl ödeyeceğim acaba? Bir sorsaydınız paran var mı diye. Yazık.